Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World oynayacağız. Bugün böyle ben aslında duvar kağıtlarını birlikte yapmıştık ama yani çok şey yapmadım. Burası şimdi oturma alanı. Şu kızların yeri oturma alanı. Şu mora kadar. Şu lacivert yeri erkeklerin oturma yeri. Buradan herkes oturabilir. <clears throat> Burada balkon falan çıkabiliyorsun. Kapanmayın. Burada hem kız hem de erkek kişi kalabilir. Burada da böyle, bunu da böyle yapalım. Çünkü buraya da kızlar ve erkekler tuvalete gidebilecek. Böyle yapalım. Mükemmel oldu. Buraya tuvalet yapacağız. Şimdi bu engel tuvaleti biliyorum ama. Buraya da kızlar tuvaleti. Şöyle şey düşünüyor siz şunu. Şöyle düşünün. Bak görünmüyormuş gibi. Şu kızların. Şu da erkeklerin olsun. Erkeklerin böyle ya. Sonra kızların aynısı olsun. Bunlar da şu da erkekler. Erkekler nasıl böyle? Neyse tamam. Şimdi burası. Bakın abone olun ve like atmayı unutmayın. Şimdi şuraya da minik bir sehpa koyalım. Bunu da şuraya koyalım. Hatta yok. Bunu buraya koymayalım ki insan burada geçmesin. Buraya şey koyabiliriz ama. Bence doğru. Bunu koyalım ama üstünden zaten bu oturak gibi bir şey olsun. Olabilir. Ya da durun buraya oturak koyalım. Çok mantıklı bir insan. Buraya koyalım. Bunun üstünden geçerler. Kesinlikle. Mükemmel. Şimdi böyle oldu. Yani burası kapalı diye düşünün arkadaşlar. Şu bölge. Aynalı bölge. Ne? Ha. Ne? Neyin ışığı açıldı böyle? Ha. Allah'ım. Neyse. Şimdi şurayı yapalım. Allah hayır ya. Burası da tanıtayım. Daha bir de kafe şeyi de yapacağız. Burada karşıda çok tatlı bir şey görüyorum. Seksek halısı. Çok güzel. Bende de var aynısı. Şu an arkadaş komşumuzda var. Bu arada bunlar kafe çalışıyor. Şu sarı saçlı.
<coughs> Yani şu ikisi işte çocuk. İkisi var ya. Neyse. İkisi işte şu ikisi. Bilmiyorum anladı falan diyorsun ama şu ikisi şey anlamayanlar için söylüyorum. Bu ikisi kafe çalışanı. Ama şu an bu arada arkadaşlar bu çok tatlı olmamış bu kıyafeti. Bu çok iyi. Neyse şimdi şöyle. Burada kızların böyle yatma şeyi falan var. Burada kızlar yatabilirler. Burası kal. Aa, burada kalsınlar. Değil mi? Çok mantıklı. Burada kalsınlar. Değil mi? Çok mantıklıyım. Ya niye her seferinde çok mantıklıyım diyorum? Malım da onda. Neyse. Şimdi bunu kullanacağız. Çünkü cam bayağı büyükler. Büyük bir şeyciler. Yani bayağı kişi yapacağım ben. Bu lazım. Aa, tamam sığdı. Okey. Büyük bir masa koyalım. Bu büyük bir masa. Belki sığamaz buna. Bak bak. Bu değil de bu çok yok. Bu çok minik. Bu çok büyük. Bu değilmiş. Alt bölmeli bir şey bir yer var. Orası çok büyük. Ha, burada ben yok. Şu büyük. Şu anlık bu büyük. Ya da şöyle olsun. Kaç saate karar veremedim.
Kızım, ayaklarımız buz gibi oldu. Çorabını giy.
Tamam. Arkadaşlar evet annem çorabını giy diyor. Ama sonra giyeceğim anne. Bu da sana duyuru. Burada ha bunu bildi. Aa. Her şeyi çöpe atan ben. Şunları birleştirelim. Birleştir, birleştir. Zaten çok kişi almayacağım. Bayağı çok kişi almayacağım dedim mi? 20 kişi falan yapayım. 20 kişi olmaz. Sandalye ne kadarsa o kadar. Sandalyeler ay çok kötü. Şu an fark ettim. Evet. Bu arada şunu biz bir şey koyarız değil mi şuraya? Burası çünkü erkeklerin bölümü. Bir şunu şuraya koyalım. Çok iyi gözüküyor çünkü orada. Bu da kızların ya da şu. Şimdi buraya sandalye koyalım. Ama böyle olsun. Ha, bu daha tatlı. Hem kız rengi hem erkek. Yani erkek, kızlar da eşit sever, erkekler de eşit.
8 kişi herhalde. Kız erkek kız erkek oturacaklar. Şuraları da diyeceksiniz ama oraları şimdi yapmam biraz zor olacak. Şimdi çok güzel. Şimdi bunu kapağı açalım. Çok büyük bir masa olmuş. Yemek. Yemek. Yani normal. 8 kişi olacağına göre 8 tane bir tavuk alalım. 8, 2, 3, 4, bir 4 tane daha ve 8. Bunu ilk önce biz bir yapalım. Evet. Burada çok ayırmayalım birbirine. Şöyle Allah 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 Allah. Ben nasıl koymuşum? Koydum. 8 tane. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Burada 8 tane. Burada bir 3 tane ketçap. Çünkü bunlar her an bitirebilir. Soya sosu 2 tane zaten. Çok da kişi kullanmaz yani. Şimdi 6 3 kere 6 3 6 6 12 18 tane yumurtamız var. 18 tane yumurtamız var. Şimdi bunları da böyle rastgele yerleştiriyorum işte. Şurada çok tatlı yapmayı planlıyorum. Böyle çok tatlı olsun. Kafasındayım. Şimdi peynirlerimize geldik. Peynirlerimiz. Çok peynir seven kişi yokmuş. O yüzden 4 tane yapalım. Bir sürü hamburger falan yapacağız. Bunlar da 4 tane. Neyse boşver. Bunu. Şuna kaç tane? 2 tane mi? Hı. 3, 4. Lan. 4, 5, 6. Evet şimdi. Yeterli mi? Hayır. Bir 3 tane şey koyalım. Bir çilekli çikolata koyalım.
Böyle birkaç tane koyduk işte. Böyle çok tatlı böyle fıstık ismi, fındık ismi. Bir şeker 3 tane yeterli. Bir de en aşağıda şunu da alalım. Tamam. Bir de şu cipslerden şöyle birkaç tane koyalım. Bu da herhalde şuraya gitti. Doğru tahmin şimdi. Gelecek olursa şuraya koyalım. Hı. Da yeter. Hı. Burası okey. Burası normal. Ay. Şu kapatalım bu arada. Burası da oturma yeri. Burada hani böyle sohbetler olabilir. Değil mi? Burası erkeklerin oturma. Burası ise kızların oturma. Bu arada şuraya. Aslında arkadaşlar ben bunu buraya koyardım. Ama görüyorsunuz çok büyük. Şuraya falan böyle kaplıyor. Onun kızların da bölmesi olması gerekir. Bunlar yatağı yok. Kızlarım bu erkeklerin de bu işte. Aynı boyuttalar. Hemen hemen. Ay, bu ne alaka? Arkadaşlar o ne alaka bilmiyorum. Ha şey o, pardon. Benim arkadaş kuzenim izliyordu. Ben de abone olmuş herhalde. Of ya. Onu biraz sonra aboneliklere çıkacağım. Burası erkeklerin yatağı. Burası erkeklerin. 2 tane koyalım. Hatta 3 tane koymak isterdim ama yer yok. Neyse. Sonra şuraya halı koyalım. Hı. Şunu koyalım. Sonra başlık gerekmiyor ama yine şuraya şunu şuraya koyalım. Raf çok kullanmazlar diye tahmin ediyorum. Şuraya 2 tane bir koyalım. Ben kullanırlar. Burada tablo. Tablo buraya sadece şunu koyalım. İki yere de tamam. Burası erkekler bölümü. Burası ise kızlar bölümü. Şöyle kızların posterlerini asalım.
Ve şimdi çok genişleyiz orası minnacık. Ama başka yerim yoktu. O yüzden şimdi bu kadar da buraya. Buraya sonra çalışma masası koyayım mı? Koyayım. Çünkü hani kızlar daha çok fazla ödevle falan ilgileniyor ya. O yüzden koyayım. Hatta makyaj masası koysam daha iyi. Burası yatılı okul gibi bir şey. Değil mi? Yatılı okul gibi bir şey. Ama yine çalışma masası da olsun. <laughs> Erkeğe çok önem vermiyor diye onları yapmadım. Ya da yapmaz çok ödev. Bunları da buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Buraya da ve sadece böyle hani sohbet etmek için koyalım. Bunu da böyle koyalım. Bu çalışma masaları da burası olsun. Aa evet. Şimdi buraya bilgisayarlar koyacağız. Bilgisayar almayacağım. Gelelim. Bunu buraya. Ar. Bizim hem oyun oynuyoruz. Biz oyun oynamayacağız. Evet. Çok tatlı. Şimdi bir de kızların. Kızlarda bir tane yetiyor genelde. Bunlar çok zorlu değiller. Şuraya kamera, şey, fotoğraf makinesi ve kamera koyalım. Çünkü genelde kamera çok şeyler. Her odaya da televizyon koyacağız. Hatta bekleyin. Şunları şöyle alalım. Çok mantıklı bir insanım. Bunları böyle aşağıya. Aa, şunu şöyle alalım. Bunu da böyle alalım. Evet, sonra geldik buraya. Buradan böyle şöyle otursunlar. İzlerler işte şöyle dönük gibi düşünün. Tamam, kızların odası bu kadar. Bu kadar. Erkek odası bu kadar. Burası normal şey. Hatta şunlar falan da olsun. Buraya sandalye koyacağız. Kızlar ve erkek yine ayrı. Yapacağız. Şimdi şurası kızların oturma yeri. Hı. O kızların yeri. Şurası ise erkeklerin yeri. Da bunu otururken genelde onlar böyle.
Tamam. Şimdi bir de tuvalette bitti. O zaman karakterlerimizi yapalım. Görüyorsunuz. Çok tatlı oldu. Bu sefer erkek odası. Yine açıldı. Burası kız odası. Aa, şuraya. Buraya şey koymadım ama ona genelde böyle telefon falan.
Bizim kızlar beğenmedi mi senin salatanı? Ay pardon.
Neyse arkadaşlar, boş verin. Şimdi ne yapacağız? Şimdi 8 tane, 4 tane kız, 4 tane erkek yapacağım. Bir tanesi saçı böyle olsun. Ama tabii kırmızı yok. Şöyle, şöyle çok olmasın ama kahverengi. Çok tatlı. Sonra burada da olabilir. Bu olabilir mi? Bu olsun. Ten rengini seçelim. Hepsi ten rengi açık olsun bence. Açık daha iyi oluyor çünkü. Kapalı renkler güzel oluyor ama ben yani açık tercih ettim çünkü benim de tenim açık. Şöyle yapalım. Sonra burada hani şöyle var. Ben bunu yaptım. Çok güzel olmuş mu? Bunu böyle yapalım. Bunu giydirelim mi? Giydirsek mi? Bilmem. Bu da güzel. Oo, bu çok iyi. Ama ben giydirmeyeceğim. Çünkü yani belki giydiririm ama bu tatlı oldu bence. Bu kalsın, sadece burnu falan değiştireceğim. Burun şeklini. Bir de kaşlarını değiştireceğim. Bu kadar. Bence bu güzel yani. Bunu... Tamam. Bu hazır arkadaşı. Çok tatlı. Bundayız. Bundan 4 tane erkek yapacağız. Arkadaşlar bir dakika, ben bir saate bakacağım. Saatimiz kaç? 28. 2 dakika kalmış. Bay bay arkadaşlar. İlk part 2 gelecek. Bu arada o YouTube Kids de benim değil, kuzenimin. Şöyle. Bye bye. Abone olun. Kanala yorum atın. Bye bye. <laughs>